Bugün yine yolcuyuz. Japonya'nın başkenti Tokyo'da tam 14 gündür burada kalıyordum ve şimdi artık gece yolculuğu ile Tokyo'dan ayrılıp ikinci en ünlü şehir Osaka şehrine gideceğiz. Şimdi otogara gideceğim. Otobüse binmeden önce Shinjuku bölgesine geldim. Bulunduğum yer çok güzel. Shinjuku zaten Tokyo'nun en hareketli semtlerinden birisi ve bulunduğum yerdeki reklam tabelaları çok hoşuma gidiyor. Bakar mısınız? Buradaki reklamlar bu şekilde, burada binalar da yapılıyor. Fazlasıyla güzel, insanlar da gelip burada herkes buranın fotoğraflarını çekiyor. Ve gece 11'de otobüs kalkacak ve sabah 7'ye kadar otobüs yolculuğu yapıp gece yolculuğu yapacağız. Hem de size Japonya'daki şehirler arası yolculuğu göstereceğim. Otobüsler nasıl, fiyatlar nasıl veya ben otobüse gideceğim, siz trenle veya uçakla gitmek isterseniz onların fiyatları, her şeyi anlatacağım. Şimdi önce birkaç saat erken geldim buraya. Dedim biraz gezelim Tokyo'dan ayrılmadan önce Shinjuku tarafını da biraz daha böyle gezelim. Bakalım etrafa ne var ne yok. Sonra 11'e doğru otogara devam edeceğiz. Ne kadar güzel bir reklam ya. Abi gerçekten bir kedi sanki orada oturuyor gibi. Bayağı etrafta da gördüğünüz gibi zaten her yer rengarenk, ışıl ışıl. Şu binaları görüyorsunuz mu? Burada insanlar zaten kolay kolay sıkılmaz ya. Her taraf çok eğlenceli. Sadece yola çıkın Tokyo'da. Yol bilmeden rastgele yürüyün. Yine de gayet de zevk alırsınız ve hiç sıkılmazsınız. Bakar mısınız ne kadar güzel ya ortam. Tokyo gerçekten güzel. Soğuk havada bile insanlar akın akın dışarıda. Herkes geziyorlar ya. Japonlar dışarıda olmayı, sokaklarda zaman geçirmeyi seviyorlar ve şu binaları normalde böyle beton yığını olmasını sevmem ama nedense Tokyo'da havası bir ayrı. Tokyo'yu Tokyo yapan güzelliklerden birisi de böyle bir şey. Ve bu soğuk havada kahvesiz olur mu yola çıkmadan önce özellikle? Şimdi geldim bu makineden şimdi kahvemi yaptırıyorum. Burası böyle bir süpermarket, Family Mart olarak geçiyor burası. 7-Eleven gibi yerlerde de böyle kahvelerden alabiliyorsunuz. Çok güzel. Bunun fiyatı, böyle bir kahvenin fiyatı 120 yen. O da 0.75 Amerikan doları gibi bir şey yapıyor. Akşam hava soğuk, otobüsün kalkmasına 3 saat var. Dedim bir kahve güzel gider dostlar. Ve onun dışında dostlar, eğer siz de bana bir kahve ısmarlamak isterseniz veya seyahatlerime destek olmak isterseniz videonun açıklama kısmına buymeacoffee.com sitesinden bir link bırakacağım. Oraya girip istediğiniz kadar destekte bulunup bana kahve ısmarlayabilirsiniz. Zaten web sitesinin ismi Buy Me a Coffee, yani bana bir kahve ısmarla sitesi. Oraya girip bana da bir kahve desteğinde bulunabilirsiniz dostlar. Videonun açıklama kısmına da linki bırakıyorum. Sizden Japonya'da bir kahve içmiş olurum. Onun dışında sizlere de bir duyurum olacak dostlar. Herkes artık günümüzde o kadar çok soru alıyorum ki Ben de dünyayı gezmek istiyorum ama maddi sıkıntılar, yoldayken nasıl para kazanabilirim veya yurt dışına ne iş yapabilirim gibi çok fazla artık sorular gelmeye başladı ve sizlere yapılabilecek çok güzel iş tavsiyelerinden birisini vereceğim. Ve bu herkesin bildiği bir meslek. Havayolu şirketlerinde host veya hostes olarak çalışmak, yani kabin memuru olarak çalışmak. Biliyorsunuz Türk Hava Yolları veya onun gibi birçok havayolu şirketlerinde host veya hostes olarak çalışıp hem maaş alıp güzel paralar kazanıp hem de dünyayı gezebilirsiniz. Ama bunun nasıl olacağını bilmiyorsanız sizlere onun için de videonun açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Bu host veya hostes işine girebilmek için bazı büyük mülakatlardan geçmeniz gerekiyor ve bu mülakatlar çok zorlu oluyor ve çoğu kişi bu mülakatlarda bilgisiz olduğu için yetersiz kalıp eleniyorlar ve kaybediyorlar. Ben de videonun açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Konuingilizce.com sitesinden oraya girip mülakatlarda neler soruluyor, nasıl mülakatları geçip host veya hostes olabilirsiniz gibi bununla ilgili bir eğitim hazırlandı. Ve o eğitimi satın alıp siz de mülakatları kolayca geçip host veya hosteslik yapabilirsiniz havayolu şirketlerinde. Hem kahve ısmarlamak isterseniz hem de host veya hosteslik eğitimine başvurmak isterseniz bu videonun açıklama kısmına bakmanızı tavsiye ederim dostlar. Teşekkürler. Şimdi de Shinjuku sokaklarında seyahat etmeye devam ediyorum kahvemi içerek. Bir iki saat kadar burada böyle yürüyüş yapmaya devam edeceğiz. Kahvemi içerek böyle. Ve burada zaman geçirdikten sonra otogara gideceğiz de etrafım ne olmuş böyle? Ben nereye geldim? Burada böyle bir sürü kızlar dizilmiş sağlı sollu burada. Tabii bu kızların hepsi burada mekanlara müşteri toplamaya çalışıyorlar. Yani buradaki kızların hepsi çalışan kızlar. Burada gece kulüplerine, barlara müşteri çekmeye çalışan kızlar bunlar burada. Çalışıyorlar burada. Ve bayağı bir sayıları fazla fazla yükselmiş. Wow. Neyse ben kahvemi içeyim. Bayağı bir dolmuş burası. Ben de buraya, bu sokağa ben gelmişim daha önce de şimdi yanlışlıkla girdim. Nasıl girdim anlamadım da. İlginç. <laughs> Ve dostlar ben şimdi sokak kenarına oturup kahvemi içiyordum. Koreli bir arkadaşımız geldi yanıma. From Korea.
Yeah.
Yanına oturabilir miyim? Muhabbet edelim dedi. Tamam dedim. Çok böyle sevecen tatlı bir arkadaşımız. Muhabbet ediyoruz Koreli. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
<laughs> Dedi, işte ne iş yapıyorsun falan dedi. Dedim YouTuber'ım. Dedi ben de istiyorum videonda çıkayım falan dedi. Now I'm recording you.
<laughs>
So what are you doing here in Japan, Tokyo?
I'm just visiting for here in Japan. I'm just traveling here.
Travel, holiday.
Yeah, travel holiday. <laughs>
So you explain me about your age in Korea and Japan.
Ah,
Çok farklı bir yaş var dedim. Hani mesela yaşın kaç muhabbeti yaptık. Kore'deki yaşım şu, Japonya'daki yaşım şu dedi. Dedim niye iki ülkede farklı yaşın oluyor falan diye. So how old are you in Korea and Japan?
in Korea age is 21, but Japanese age is 20.
So why? Only one year left. Why?
Because Korean have a baby.
The baby have 1 year, one age.
In Korea.
Yeah, in Korea.
Ah, okay. So when you were born, your age is one, directly one.
Yeah, No zero. Just one.
Okay.
Baby is pew.
Also, it's same for all the world, every country, same.
Yeah. So
0, first month, second month.
yeah. So different for another country in Korea. So yeah.
So your age is 21 in Korea, but other countries 20.
Yeah, 21 in Korea. <laughs> The country is 20, yeah.
It's so strange. Also, what's your name in Korea and Japan?
My <laughs> Korean name is Yuk Isa, but Japanese name is Hana.
<laughs>
Hana is flower.
So why your names are different?
Because accent is very difficult or different.
Different, but same mean, flower, flower, like.
Yeah, same mean. Hana is flower. Flower is in Korea. Good. Yeah.
Okay. So different. So Korea and Japan is so close each other, but you are different, but almost you have same culture, a little bit different, but still you are different. But this is very strange story.
Yeah.
<laughs> Your name is different, age is different.
<laughs> Wait, wait. My name actually I have is three.
Three name.
Joy, Hana, Isa.
Okay. <laughs>
Joy is another country in America or something.
Başka. Ah, yeah.
Oh.
Biz de buraya oturduk. Bisikletini alıyor ablamız burada. Ben de kahvemi aldım burada. <laughs> So I call you Hana.
Yeah, you call me Hana.
Hana. Okay. Nice to meet you, Hana. You are so funny, friends.
Nice to meet you too. <laughs> Thank you. <laughs>
<laughs> Crazy.
She's crazy. I'm crazy. <laughs>
<laughs> Cheers.
Every day is holiday. Okay, right? This is Pinky Promise. Pinky Promise is never broke our promise. Okay?
Okay. Of course.
Of course.
Is this Korean style?
No, this is everywhere.
Ah, okay.
Yeah.
But I'm learning this first time. I didn't know it.
This is Iron in movie in America. Pinky Promise.
Okay.
Yeah.
In my country, maybe only this, but we don't use this. But maybe we can use this.
Oh, but Korea, boom, and select, and boom.
Like this. Like this. Oh, oh. Then, Okay.
Okay, this is Korean.
Okay, I teach you new one. Like this, like this, then like this, like this, then oh, then punch, then up, shoulder to shoulder, up, like this.
Okay. Oh. Oh, okay, nice.
Try again.
Oh, nice.
Yeah. This is my style.
Okay.
It's not Turkish style, my style.
Oh. Oh, yeah.
I found it.
That's funny.
Yeah, it's so funny.
Yeah. So funny.
<laughs> Ve şimdi Tokyo sokaklarında gezerken harika bir tatlıcı buldum. Nasıl da canım çekti ki ben çikolata ve tatlı bağımlısı bir insanım. Bakın dükkan burası. Küçük, minik, çok tatlı bir dükkan. Ve bakın Japonya'daki en sevdiğim özelliklerden birisi. Restoranların çoğunda da bu var. Alacağınız şeylerin maket olarak, sahte olarak buraya maketlerini koyuyorlar ve burada ne oldukları, içerikleri yazıyor ve en önemlisi satın aldığınız şeyin görüntüsünü buraya koyuyorlar. Nasıl geleceğini size gösteriyorlar. Örneğin bunu alırsan hani bu şekilde bir görüntü gelecek, büyüklüğü de bu diye. Yani gerçekten ne size satıyorlarsa santimi santimine buraya koyuyorlar ve ben şimdi buradan bir tane satın alacağım. Çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Fiyatlar hakkında ise 151 Amerikan doları ediyor. Yani ortalama 500-600 civarlarına satıyorlar. Yani böyle bir waffle'ımsı bir tatlının fiyatları ortalama 4 Amerikan doları. Ve burada şimdi hazırlıyorlar en sevdiğim Nutella. Verdiğim sipariş ise bu. Banana Nutella'dan söyledim, 570 yen. Yani 4 dolara yakın. Ve şimdi hazırlanıyor çikolataya. Bayılıyorum ya. Ve şimdi oldu. Banana Nutella. Arigato. Evet ve hazır. Bu şekilde geldi görüntüsü. Yani bu da Japon tarzı waffle mı diyebiliriz. Hiç bilmiyorum. Japonya'daki 14. günümde ilk defa böyle bir şey gördüm sokakta. Daha önce hiçbir yerde görmemiştim. İçi bu şekilde muz var içinde ve Nutella var. Bu şekilde bir görüntüsü var. Deneyelim mi? Nasıl acaba? Bildiğiniz yani böyle pankek kıvamında bir şey. Çikolatası bayağı içinde var ama. Bakın buralar hep böyle gördüğünüz çikolata her yerine koymuşlar. Yani görüntüsü küçük ama lezzetli, güzel. Japon tatlısı. Artık yolculuk zamanı geldi. Otogara geldim. Tokyo'daki otogarlar bu şekilde oluyor. Şu ilerideki yerden bilet alınıyor. Ben bileti almak için dün geldim buraya. Dün buradan biletimi aldım. Şimdi otobüsün kalkacağı yeri bulmaya çalışıyorum. Kısacası Tokyo'daki yerler bu şekilde yerler. Tokyo'dan Osaka'ya gidecek otobüs biletimin ücreti 5200 Japon yeni ödedim. 5200 yen de bugünün kuruyla düz hesap 35 Amerikan doları yapıyor ve en ucuz seçenek bu. En ucuz yolculuğu buldum. Normalde Japonya'da herkes şehirler arası hızlı tren kullanarak gidiyorlar. Özellikle Tokyo'dan Osaka'ya ve Japonya'nın hızlı trenleri de çok ünlüdür. Ama fiyatları oldukça pahalı. Yani yaklaşık bir 13-15 bin Japon yeni civarında. Onun da fiyatları 200-250 Amerikan doları aralığında bir fiyat yapıyor. Yani bir 90 dolar 100 dolar gibi bir fiyata Dedim trenle gideceğime hızlı tren. Dedim otobüse bineyim, 35 dolar en ucuz yolculuk bu olsun dedim. Ama eğer bir gün Japonya'ya gelirseniz ve hızlı tren kullanmak isterseniz tavsiyem kesinlikle şu. Sadece tek yön tren bileti alıp Tokyo'dan Osaka'ya gitmeyin. Bir haftalık hızlı tren paketleri oluyor Japonya'da. Yani sadece buradan Osaka'ya gitmek için 200 dolar vereceğinize yine bir 200 küsür dolar civarında bilet satın alıyorsunuz ve bir haftalık sınırsız bütün ülkede geçerli hızlı trenleri kullanabiliyorsunuz. Yani bir hafta boyunca hızlı hızlı diğer şehirleri ben gezeceğim. Tokyo'dan Osaka'ya giderim, Osaka'dan da oraya buraya hızlı hızlı gezeyim bir haftada diyorsanız çok daha uygun fiyata geliyor. Bir hafta sınırsız tren kullanabiliyorsunuz 200 küsür dolara. Ya da tek yön bilet alırsanız da hemen hemen aynı fiyata geliyor. Ama en ucuz yolculuğu ben seçmek istiyorum diyorsanız benim yaptığım gibi otobüs yolculuğu yapabilirsiniz. Otobüs şimdi gece 11'de kalkacak ve sabah 7 gibi Osaka'ya varmış olacağız. Gece yolculuğu olacak. Yani hem bu şekilde en ucuz yolculuk böyle oldu. 35 dolara gideceğim. Hem de gece otel parası vermek de zorunda olmayacağım. Otobüste yolculukta giderken uyuyacağım. Sabah 7'de varmış olacağız. Hem otel parasından da kâr etmiş olacağım. Eğer Japonya'ya gelirseniz şehirler arası kısacası yolculuklar bu şekilde. Şimdi benim de otobüs sanırım buradan kalkacak. D11 platformu olduğunu söylediler bana. Ve gayet de düzenli, çok güzel gözüküyor. Yani burada Tokyo'daki otogar kısacası böyle. Gayet düzenli, temiz, sistemli. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Ben beğendim. Japonya'daki sistemler oldukça güzel. Bakalım otobüsün içi nasıl? Otobüsü çok merak ediyorum. Japonya gibi gelişmiş bir ülkede acaba otobüsün içi nasıl, konforu nasıl? Çok merak ediyorum. Çünkü teknoloji ülkesi Japonya'da. Otobüslerin içi de acaba teknolojik midir? Çok merak ediyorum. Yarım saat var otobüsün kalkmasına. Girdiğimizde size de göstereceğim içini.
405便富山高岡金沢方面福井行きです。
Otobüsüm geldi ve yolculuk yapacağım otobüs bu. İki katlı otobüsmüş. Bakalım içeride neler göreceğiz. Burada bir perde kısmı var. Sanırım benim yerim burası. Buradan üst kat var. Şurası tuvalet bölümü. Tuvalet de yapmışlar ve benim yerim burası sanırım 22A diyor. Benim yerim evet burası. Ben buraya oturacağım. Benim yerim burası ve Japonya'daki otobüsler bu şekilde. Gece burada uyuyacağım. Gece 11, sabah 7. 8 saatlik bir yolculuğumuz ve otobüsümüz bu şekilde böyle. Japonya'daki otobüsler böyle oluyormuş. Yataklı falan değil. Diğer Asya ülkelerinde hep yataklı otobüsler oluyordu. Burada normal koltuk şekli ama içerisi sıcak, güzel. Dışarısı buz gibi gerçekten. İçerisi klimalı, sıcak. En azından rahat gideceğiz. Tuvalet de var otobüsün içinde. Normal otobüs. İki katlı. Üst katını göremedim ama. O da bir dahaki yolculuklarımızda görürüz. Şu otobüsler kısacası bu. Şimdi de hadi size otobüsün tuvaletini göstereyim dedim. Yani pek uygun bir görüntü değil bu, iğrenç görüntü için kusura bakmayın ama yine de Japonya'daki otobüs sistemlerini size göstermeye çalışıyorum. Tuvalet aynı hava uçakların tuvaleti gibi. Yukarısı bayağı bir şey. Hani dik durduğumda bu şekilde dik duruyorum. Yukarısı bayağı bir tavan alçak.
Boyum 1.72, 1.73 falan böyleyim. Onun dışında burası böyle tuvalet, klozet kısmı burası. Burada havalandırma da var, sensör var. Herhalde sigara içmelere karşı sensör veya yangın için. Lavabo burada. Tuvalet kağıdı da var bir sürü. Buraları koymuşlar. Gayet de temiz. Temiz bir görüntüsü var. Gayet güzel gözüküyor. Biraz küçük ve alçak olması dışında her şey güzel. Gayet temiz bir otobüs. Neyse ben çıkıyorum. Yolculuğa çıkıyoruz.
ざいます。
Şimdi yolculuğa çıktık. Bu arada size şu bilgiyi de vermeyi unuttum.
2 カ 所目は 滋賀県 土山サービスエリアを 予定 しておりますが、道 路の状況によりましては 別のサービスエリアへ変更することがございます。
Eğer bir gün buraya gelirseniz otogar nerede mi? Shinjuku diye bir bölge var. Çok ünlü olan bir bölge Tokyo'daki. Shinjuku'da olan bir otogar.
その 際は到着しましてからご案内いたします。
Google Maps'te Shinjuku Bus Station yazın. Zaten çıkıyor.
4時51分を予 定しております。
Railway Bus Station diye çıkıyor. Buraya gelip biletinizi alıp da gidebilirsiniz.
大 阪駅には、時刻 通り参りますと、明日の朝6時51分です。
Onun dışında otobüsün Wi-Fi'si var. Wi-Fi'ye bağlandım. Oldukça da hızlı, çok hızlı bir interneti var otobüsün.
大 阪駅6 時51 分です。
Rahat yani. Güzel Wi-Fi de olduğuna göre takılırız telefonda, internette.
終 点のユニバーサ ル・スタジオ・ジャパンへは明日の朝7時31 分、午前7時31分を予 定しております。
Yola çıktık artık. Dışarıyı da böyle görelim. Gece yolculuğumuz başladı.
本日、残念ながら伊勢湾岸道一部 工事のため通行止めがございます。
Japonya'daki ilk şehirler arası otobüs yolculuğumuz. Yılbaşı yaklaştı.
そのためこのバスは 名神高速道 路へ迂回をいたします。
Her yerde ışıl ışıl yılbaşı ağaçları gibi şehirdeki bütün ağaçları böyle ışıklandırmışlar.
20分から 30 分、この影響で遅れが見込まれます。
Böyle dostlar.
ご予定あるところ ご 迷 惑をおかけい たします。
Yapacak bir şey yok. Ben de takılıp uyumaya başlarım.
ご 理解、ご協力をお 願いいたします。
Yarın yeni şehir Osaka'dayız dostlar.
次に車内のご案内をいたします。
Günaydınlar. Geldik. Osaka şehrindeyim. Saat sabahın tam 6.30'u. Hava soğuk. Deli gibi uykum var. Sabahın 6.30'una geldik. Osaka otogarındayız. Yağmur yağmış. Şu an üstüm kapalı olduğum yer. Otogardayız ya, şu ileride bakıyorum yerler biraz ıslak. Vallahi umarım yağmur böyle her gün yağmıyordur. Gece yağmış burada bayağı bir belli. İşte otogar öyle bir yer Osaka'da. Çok uykum var, bir ayılayım. Saat de erken. Kalacak yer ayarladım ama giriş işlemleri check-in saat öğlen 3'te olacak. Yani yaklaşık bir 7-8 saat sokaktayım, dışarıdayım. Yapacak bir şey yok. 7-8 saat oyalanacağım otogarda. Bakacağız artık bir şeyler burada. Sabah kahvemi aldım ben yine. Arkada 7-Eleven var videonun başındaki gibi. Kahvemi yine aldım. Ne yapalım? Oturacağız burada böyle. Şuna bak, daha Japonlar uyanmamış. Bir tek bu adam uyanık. Gerisi dükkanlar bile kapalı yani. Ticaret dükkanları bile. Benim ne işim var burada? Uyumak istiyorum ben ya. Ya ben uykuyu çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum uykuyu. Ben uyku uyumadan yaşayamam. Seviyorum yani, böyle zevk alıyorum uyurken. O yüzden benim uyumam <laughs> lazım. Bakıyorum şuralarda uyuyacak bir yerde. Yok abi uyuyacak bir yerde yani. Şuraya kestirsem şimdi, şuraya yatayım desem kenara. Şimdi dükkanlar açılınca uyandırırlar. Uykum var ya. Neyse şu kahveyi bitireyim de ben benim hostele geçeyim, orada giriş işlemi olana kadar orada uyuruz ya.
Metroya geldim. Hostele gitmeye karar verdim. Metroya bineceğiz şimdi. Burada da metrolar böyle. O kadar güvenlikli bir ülke ki bakın burada çalışan yok. Burada turnike bile yok. Yine de biz basalım. Böyle geçiyoruz buradan. Yani o kadar güvenlikli bir ülke ki Japonya ve Japon halkı o kadar yani düzgün iş yapıyorlar ki görüyorsunuz metronun başında çalışan yok, turnike bile yok. Hani kaçak girilebilirdi yani. Ama yine de kartım bastım, cüzdanın içinde kart var. Hani metro kartı var. Öyle yani buralar. Şimdi metroya binip gideceğim derken burada bir tane daha metro şeyi çıktı. Bakın burada da yine kart basma yeri var, görüyorsunuz. Hiç ne güvenlik var ne çalışan var. Turnike bile yok. Açık yani, dümdüz girebilirsiniz yani. Buralar böyle gerçekten. Ben platform 1'e gideceğim. Bir oradaymış. Görüyorsunuz buralar böyle, Japonlar o kadar düzgün iş yapıyorlar ki. Yani kimse ne kaçak giriyor ne bir şey yani. O yüzden çok düzgün buralar, metrolar. Ama tabii şimdi videoyu izleyenlerden de bir gün buraya gelirsiniz, o iyi metroları kaçak hallederiz diye düşünmeyin. Girişte de çıkışta da kart basıyorsunuz. Çünkü gittiğiniz mesafe kadar ödeme yapılıyor burada. Sabit ücret yok. İnerken de kart basılıyor. Hani o yüzden girmeyin o işlere. Gösteriyorum ama yapmayın siz. Şimdi metroda hostele gideceğiz. Bulunduğum yerden 7 kilometreymiş. Yürünecek mesafe değil. O yüzden metro ile gideceğiz şimdi. Direkt aktarmasız varmış metro. Japonya metroları da böyle. Sabahın saat 7'sinde muhtemelen bunların hepsi işe gitmeye çalışıyorlar. Ben de uyuyacak yer bulmaya çalışıyorum. Metrolar böyle burada.
皆様のご理解とご協力をお願いします。
The local train departing at 7:14, bound for Nishikujo and
大阪、大阪です。1番乗り場に到着の電車は、普通、西九条、新今宮方面行きです。この電車の前から4両目、4号車は女性専用車です。皆様のご理解とご協力をお願いします。特急ハルカ、特急黒潮。
Metrodan indim. Güneşimiz doğmuş. Hava bir anda ısındı. Valla çok güzel bir hava var şimdi. Bir saat önce çok soğuktu. Ama şu an hava gayet güzel. Bulunduğum yer Tennoji Station diye geçiyor. Tennoji bölgesinde kalacağım. Hostelim burada. Etrafta böyle güzel. Yağmur bayağı yağmış gece. Yerler hala ıslak ama hava çok güzel. Isındı valla. Çok iyi. Şimdi hostelime gidiyorum. Kalacağım hostel burası. Peace House Suzunami diye geçiyor ismi.
Hani kalabilirsiniz belki gelirseniz. Osaka'daki bulabileceğim en ucuz hosteli seçtim. Gecelik fiyatı 9 dolar. Japonya için çok iyi. Tokyo'dayken 20-22 Amerikan dolarlara hep kalıyorduk. Arada bulduğum bir 15 dolarlık olmuştu Tokyo'da, çok sevinmiştim. Burası 9 dolar, iyi yani. Güzel. Hani gelirseniz kalabilirsiniz. Konumu da iyiye benziyor. Bakalım şimdi burada oyalanacağım. Daha check-in yapmama 7-8 saat var. Burada artık kestiririm salonda falan. Akşam oldu ve dışarıya çıktım. Bomba gibiyim. Çok güzel dinlendim. Gündüz o kadar artık pertim çıkmıştı ki sabah 8 gibi hostele girdim. Sonra orada biraz kestirmişim ortak alandayken size en son gösterdiğim yerde. Böyle bir yarım saat, bir saat uyudum, uyandım. Saat böyle 10-11 falan olmuştu. Check-in saati de 3'teydi. Hostel çalışanı da sağ olsun benim çok yorgun olduğumu anladı. Dedi 3'e kadar beklemesen dedi. Boşta bir yatak var şu an dedi. Gel dedi seni oraya geçireyim. Hani erken giriş yap, yat uyu dinlen iyice dedi. Sağ olsun erken böyle 11-12 gibi odaya girdim. Bir uyumuşum, uyandım. Akşam şu an saat 5 gibi bir şey oldu. Şimdi dışarıya çıktım ve Osaka'daki ilk anlarımızı yaşıyoruz. Acıktım. Bir yemek yiyecek yer bulmam lazım. Bayağı da enerjiyim. Güzel ayıldım. Hava biraz serin ama dışarıdayız. Ve Osaka'da benim bulunduğum yerler şu an burası. Bulunduğum yer Osaka'nın şehir merkezine yaklaşık bir 6-7 kilometre uzaklıkta bir yerlerdeyiz. Buralarda şimdi yemek yiyecek bir yer arıyorum. Mesela burada bir restoran buldum. İlk bulduğum yerde yemek istiyorum. Ama ne yesek ki burada? Fiyatları güzel. Ortalama 4-5 dolar yiyecekler var da bir başka alternatiflere de bakalım. İlerlere bakalım neler var. Hem etrafı da öğrenelim yavaş yavaş bakalım. Az önceki size gösterdiğim yere geldim. Burada şimdi Osaka'da Udon isminde ünlü bir yemek varmış. Hadi dedim yeresel ünlü yemeği bir deneyelim ve yemek hazır. Burada ablamız hazırlıyor. Arigato. <laughs> Evet, tatlı bir ablamız burada. Çok güzel bir işletme açmış burada. İsmi Udon. Etli udon söyledim. Farklı farklı birçok çeşit vardı. Şimdi bunu yiyeceğim. Bununla yapacağım akşam yemeğimi. Bu hani makarna noodle'ımsı bir şey. Sebze var. Bir de burada sığır yani dana etinden var. Böyle bir yemekten yiyeceğiz şimdi. Hadi bakalım şimdi yemeğimizi aldık böyle. Buraya geçelim. Burada yiyelim yemeğimizi. Benim yaptım. Hadi bakalım. Şimdi yöresel yemek udon. Biraz farklı çünkü Tokyo'da bu tarz yemek görmemiştim. Var mı orada bilmiyorum ama. Ama güzel bir görüntüsü var. Yani tipik Asya yemeklerinden. Yani normal Asya noodle'a benzer. İçinde böyle sebze, et ama bayağı bayağı bir sıcak.
Güzel, makarnanın taneleri bayağı büyük, böyle kalın. Güzel. Bir de et deneyelim. Et işte bu sığır eti olması lazım. Çünkü beef yazıyordu menüde. Hani pork veya chicken değil. Eti de lezzetli. Yani güzel, beğendim ben bu yemeği. Udon. Gelirseniz bir gün deneyin bunu. Tabii udonun çok fazla çeşitleri var. Hani ne ararsanız. Ben bunu tercih ettim. Hem de çorba gibi. Bunu hem stiklerle yiyoruz, aynı zamanda kaşıkta getirmişler. Çünkü hem de çorba kıvamında. Güzel, bence çok da sağlıklı bir yemek. Bayağı doğal ve sağlıklı. Hem çorba niyetine, hem sulu yemek, hem et noodle'ından, sebzesinden. Yani sebze dediğim şurada şöyle yeşillikler var sadece böyle. Ondan bir tadalım. Güzel abi. Bunun fiyatı 620 yen ödedim. O da tam 4 Amerikan doları yapıyor. 4 dolara böyle bir yemek bence gayet güzel, başarılı. Fiyatına göre de gayet güzel. 4 dolar dediğimiz 100 Türk lirası. 100 liraya böyle bir tabakta yemek yiyorsun. Gayet güzel. Yemeğimi yedim, bitirdim. Allah nasıl da rahatladım ya. Uykumu çok güzel aldım. Karnımı doyurdum. Süper ya. Vallahi rahatladım. Çok güzel. Ve şimdi benim bulunduğum bu hostelin etrafını biraz gezelim. Bakalım sokaklarda neler göreceğiz. Yani şimdi daha çok bir şey yapmadım Osaka'da. Sokakta hele toplasanız yarım saat, bir saat zaman geçirmişimdir. Ama Tokyo ile bir kıyaslama yapmam gerekirse tabii Osaka'nın daha merkezini görmedim, bir şey yapmadım. Yani yanılıyor olabilirim tabii bu söyleyeceğim bazı şeylerde ama şimdiden gördüğüm kadarıyla burada daha bir rahat bir yer gördüm. Yani Tokyo daha disiplinli, daha kuralcı bir yere benziyordu. İnsanlar daha çok kurallara uyuyorlardı. Ama bu Osaka'yı daha rahat bir yer olarak sanki gördüm. Yani insanlar daha rahat. Mesela Tokyo'da sigara içmek sokaklarda kesinlikle yasak. Yani herkes sigara içme yerlerine gelir içerlerdi. Burada Osaka'da şu an bulunduğum yerde bakıyorum. Herkes rahat rahat elinde sigara içiyorlar, ediyorlar falan. Yani insanlar burada daha rahatlar. Kurallar daha gevşetilmiş yer diye hissetmeye başladım ki zaten yaptığım araştırmalara göre, zaten buraya gelmeden önce de öğrendiğim bilgilere göre bu Osaka zaten daha böyle eğlence hayatı olarak daha da çılgın bir yermiş. Burası daha çok gençlerin yaşadığı, eğlence hayatının daha fazla, gece hayatının da çok çılgın olduğu bir şehirmiş. Öyle duydum. Tabii bunları yaşamadan bilemeyiz. Beraber yaşayacağız, göreceğiz. Yani bulunduğum yer yine güzel. Yine restoranlar var. Öyle 3-5 takılmalık barlar gördüm. Alkollü mekanlar var. Burada gördüğünüz gibi atari salonları var burada. Ve slot makinelerinin olduğu yerler. Burada böyle oyunlar oynanıyor burada. Yani Japonlar oyun oynamayı çok seviyorlar zaten. Önceki videolarda da çok kez göstermiştim. Onun dışında fazla hareketli bir yer değil benim kaldığım yer. Ama benim bu kaldığım yeri zaten videonun başına gösterdim size. Burası hostel olarak en ucuz bölgenin olduğu yerler.
Genelde Booking'ten hostellere baktığımız zaman en ucuz hostellerin gözüktüğü mevkiler burası. Yani siz de düşük bütçeli seyahat ediyorsanız ve en ucuz hostellerde kalmak istiyorsanız muhtemelen Osaka'ya geldiğinizde buralarda kalacaksınız diyebilirim. Onun dışında bitirdik galiba. İlerlerde pek bir şey gözükmüyor. Normal dümdüz yol gidiyor ve iş yerleri var gibi gözüküyor. Ve etraf kısacası böyle. Güzel yer yine ama temiz bir yere benziyor ama tabii burası Osaka'nın merkezine 6-7 kilometre uzaklıkta olan bir yer. Asıl merkezine gidip oraları görmek lazım. Asıl çılgın yerler, güzel yerler oralar diyorlar. Neyse, o zaman bu videoyu ben burada kapatıyorum. Bu video Osaka'ya yolculuk videomuz olsun. Ben merkezine, gece hayatına özel ayrı bir video hazırlayayım size dostlar. O zaman çok teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Diğer Japonya, Osaka videolarında görüşmek üzere.